Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Burada bir eleman daha var, bakın. Bakın.
Ne?
Vaka vaka e e. Samina bila e.
Elemanımız.
Bu bizim sorucu, sorucu elemanımız birazcık kafa.
Elemanımız. Evet arkadaşlar, ama bonus sorularda biz birbirimize kendimiz özel sorular soracağız. Özel. Evet, sorucu elemanımızdan soru alalım.
Senin en senin ay ablamın en
Haboş, baboş.
Evet, bana geliyor soru, sessizlik.
ablamın en sevdiği en sevdiği ablamın ha
Hüseyin Eymen'e geliyor. Son anda karar değiştirdi.
En iyi.
ablamın en sevdiği en ay, en sevmediği hayvan.
Benim en sevmediğim hayvan. Çocuğum.
Böcekler.
Doğru.
<laughs> Vaka vaka.
Şimdi bir daha ee, bana soruyorsun.
Bana soracaksın şimdi. Şimdi bana on...
Hayır, az önce sana sordu. Şimdi bana soruyorsun.
Evet.
Yok son, son
Şey,
Hayır.
tamam, bonus soru.
değiştirdim.
Bonus soru. Uzun bir süre bonus soru alıyoruz. Soruyorsun bana paşa.
Tamam. En sevdiğim brain rot.
Büyük.
Biri biri biri.
Ne yapsam bilmiyorum.
İyi misin? Tamamdır. Şimdi ben soruyorum. Benim en sevdiğim brainrot karakteri.
Ballerina cappuccina. Mi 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 ella monie cappuccino assassino.
Doğru doğru. Evet.
Öyle ama sözleri ben ne yapayım?
Tamam. Sen soruyorsun bana paşa.
Tamam. Hmm. Benim en sevdiğim sö- sürekli sö- tekerleme olarak söylediğim bir söz.
Ee, şeydi. Nerede? Eteğini toplar.
Doğru cevap haboş, baboş.
Tamam. Su.
Onun anana uçak. <laughs> iki sıfır iki sıfır boci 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 senta.
Araya bir şarkı time. Evet, devam ediyoruz hız kesmeden.
Ama bir ekran yapsanız.
Şimdi e, benim en sevdiğim spor dalı.
Sen en sevdiğin spor dalı.
Evet.
Voleybol. Doğru cevabı söyleyeceksin ilk başta.
Tek yok, okçuluk.
Sakızımın içine tükürdün. İyi mi Göktürk?
Ee, ben sayızı çıkardım. Arkadaşlar görüntülerden rahatsız olduysanız eyvallah, YouTube'u bırakıyorum. Şaka şaka. Ee, tamam, şimdi hız kesmeden devam ki.
Kapı.
Devam. Soru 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 soracaksın çocuk.
Ama ama bir şey diyeceğim.
Ha!
Evet, sessizlik, soru geliyor.
Ama dur. Ay bir ekran yapsanız.
Susar mısın?
Tamam, evet susuyoruz arkadaşlar.
Ben söylemek istiyorum.
En son sana söyleyeceğiz. Tamam.
Son soru senin.
Bir, bir sus. Zıbar.
Bir sonraki soru senin.
Zıbar.
Hadi sor.
Tamam. Düşüneyim be.
Buraları bir ara keseriz. Evet, yarım saat.
Hangi karakterler, burayı, hangi Brainrot karakterleri Allah'a küfür eder?
Ee, tralla. Neydi lan? Tralala tralala.
Tralala tralala.
Ve
Liri liri larila mı?
Mongolino cappuccino.
o yanlış.
Bilmiyorum.
Tralalero tralala o doğru ama Lilia'ya yanlış. Bombardiro Crocodilo.
Ay, Karpuz.
Üç bir.
Karpuz.
Evet, Pikachu soruyorsun.
Ablamın en sevdiği dizi karakteri.
Benim en sevdiğim dizi karakteri.
Harry Potter.
O dizi karakteri o.
O film karakteri.
Cevabı, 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 cevabını bir düşünme time.
Göktürk senin ben daha gelmişsiniz geçmişsiniz sülaleni.
Hayır. Evet arkadaşlar, ufak bir kavga oldu arada. Neyse tamam, devam ki. Sor.
Susar mısın?
Sus. Ve sor.
Kim?
Sen.
Ha.
Ben dışarıya çıkıyorum.
Yok lan. Ben mi soruyorum? Sen soruyorsun, doğru.
Evet ya, ya so, en son soru soracağımız kişi Mefton.
Hayır ya, ben soruyorum.
Ha?
Az önce beni batırdığına göre ben soruyorum. Evet, ee, benim, benim, benim. En, en, en. Sevdiğim, sevdiğim.
Hayır ben sor sen sormuştun sıra ben de.
Tamam sor neyse. Tamam sor sor.
Hmm. En sevdiğim böcek.
Senin.
Allah bilir. Kendisi kabul etti. Ama yine de benim batırmam lazım.
Hayır, ben batırdım bana. Ben bir büyük bir...
Tamam o zaman.
O zaman evet, ben bir peçete alıp geleyim.
Tamam.
Videoyu kapat lan. Tamam işte, ara ara.
Hmm, arkadaşlar bugün hangi müziği seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yazmazsanız evinize akrep akrep sülalesi bozar. Şaka yaptım. Arkadaşlar bu arada yoruma en sevdiğiniz brain rot yazmayı unutmayın. Ve daha çok kuzenlerimle yaz, yazın yapabileceğimiz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada biz girişte söylemeyi unuttuk. Bu yaz turnuvasıdır. Yarın yakan top turnuvamız gelecek.
Yo belki bugün de gelebilir ya.
Ya evet arkadaşlar, ona bakacağız. Yakan top turnuvamız var. Öbür fikirleri de sizlerden bekliyoruz. Evet.
Bekliyoruz.
Şimdi devam. Devam ki. Evet. Soru sırası
Sor. Sor sen sen hadi hadi.
bende.
Hadi.
Benim en sevdiğim, yok, benim en sevmediğim yemek.
En sevmediğim yemek.
Bilmiyorsun bunu. Dırın, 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 dırın.
Bilmiyorum.
Dırın.
Aa! Vandallar!
Ufak bir arıza. Arkadaşlar hız kesmeden devam. Ufak bir arıza oldu az önce. Evet Hüso'cum sor.
Ne oldu az önce?
Hüso soracaksın mı?
Tamam. En sevdiğim, en sevdiğim dondurma.
Bak bir ciddiyetli ol. Minecraft.
Ben buz, pa- ben buz parmağı satmam hacı.
Hacı ben bilmiyordum. Evet, batırmayı düşündüm. Erkek gücüyle benim o.
I like the moving, moving. I like the moving, moving.
Hayır doğrudur. Ha, doğrudur. Pardon. Ee, buraları keseriz.
Watcha!
Evet şimdi kardeş time yapıyoruz.
Tamam. Siz ikiniz durun.
Oyuncu değişiyorsunuz. Soru Hüseyin'den. Sen çok...
Evet.
Şöyle sen şöyle dur da görünme. Evet arkadaşlar bu benim eleman.
Evet.
Tamam. Evet soru geliyor.
Şimdi kardeş kardeş olarak en çok kavga ettiğiniz şey.
Soru. Hayır oğlum, kişisel sorularımdan soracak. İşte en sevdiğin kor yemek, en büyük korkun falan.
Evet, Göktürk. Göktürk Bey daha doğrusu. Siz en çok hangi çizgi film karakterini seviyorsunuz?
Bana geliyor bu soru. Göktürk'ün en çok sevdiği çizgi film karakteri. Şimşek McQueen.
Lan hayır.
Ne lan?
Oğlum ilk başta batırmadan önce cevabı söyleyecektim. Ne cevap? En sevdiğin çizgi film karakteri?
Neydi söyleyeyim mi?
Söyle.
Kadın Kırlangıç'tan Yiğit Efe.
O çizgi film mi?
Çizgi film sayılır.
Bir şey olmaz arkadaş. Evet şimdi bir
Çizgi film sayılır ama.
Tamam tamam ağlama.
kardeş round bitti. Tamam kardeş round bitti. Tekrar kuzen round'a dönüyoruz.
Ama bu sefer şimdi Göktürk'te iki kuzen olacak. Sen soracaksın.
Evet şimdi erkek erkeğe videoyu devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet.
Watcha! Amaleke Thanos!
Hüseyin Bey. Göktürk'ün
Ee?
en sevdiği renk.
En sevdiği renk. Bunu bilmeyecek de var ki. Beyaz, beyaz, siyah.
Doğru.
Evet.
Beşiktaş.
Batırmıyorsun. Evet. Göktürk Bey, Hüseyin Bey'in en çok ilgilendiği konu.
Böcekler
Ve ve
Ve cevap yok.
ve
O yüzden geber Berra.
Çocuğu çok batırma. Evet. Evet şimdi tekrar kız kız, kız olan round yapıyoruz.
Ağzına tükürdüm. Hayır oğlum bitirek hadi. Son olarak yarış parkur ya, parkur yarışı.
What?
Turnuvanın sonuncu roundu. Hem de soru sorarak engeller. Eğer o şey yaparsa Göktürk Göktürk bu eleman Göktürk eleman engelleri kaldıracak.
Hayır ya vurma. Hayır hadi ya tamam. Hayır öyle değil. Gel video şu anda kayıtta zaten. Hadi evet arkadaşlar son sorular.
Evet arkadaşlar. Evet kuzen.
Son soru.
Kuzenler arasında olan en çok çatışmalı kavgalar. Yani en sevdiğimiz
Kime soruyorsun?
Kuzenler arasında en çok çatışmalı kavgalar. Elif'le senin kavgan, Göktürk'le senin kavgan.
Seninle alım kavga.
Ee, sonra Elif'le Göktürk'ün kavgası. Bu kadar. Bakın arkadaşlar ne?
Seninle Göktürk'ün kavgası.
Eksikti. Öldürme. Ben sana öyle mi yapıyorum?
<laughs>
Gel ceza. Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Dur dur. Dur dur.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Vallahi bizim bu kadar misafir.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıya kanallarımızı aşağıya bırakacağız.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Sizi seviyoruz.
İkimiz de YouTuber'ız.
Görüşürüz.
Küçük enişte sen de gel.
Gelin de bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>